Selam arkadaşlar. Az önce teknik bir sorun. Ya filmlerle oyunları karıştırmışım. Tekrar tanıtıma başlayalım. PlayStation 2 oyunlarımızı tanıtıyoruz. Bildiğiniz gibi ilk oyunumuz Pro Evolution Soccer 2009, yani namı değer PES 2009. Geçen cumartesi arkadaşım hediye etti. Güzel bir oyun, zaten söylemiştim. Geçelim yapı aşamasında kim yaptıysa ona teşekkür ediyoruz. Grafikleri falan çok yerinde. Yani görüntüsünden gördüğünüz gibi çok iyi resimleri var Fenerbahçe. Ayrıca dil desteği falan da var. Fenerbahçe takımları falan da var. Geçelim. Bu oyunu bilmiyorum. Bu oyunu herhalde bu müzik CD'si ya, bilmiyorum ya. Ha, bu oyun SmackDown ama hangi yılı bilmiyorum. SmackDown Brown yani. Geçelim, dövüş oyunu bildiğiniz gibi üzere. Burada yanlış göstermiyorsam Tekken 5 var. Yani güzel oyun. Oyunun içinde 3-4 tane oyun modu var. Çift kişilik oynayabiliyorsunuz. Alıştırmalar yapabiliyorsunuz. Alıştırmalar yapabiliyorsunuz. Rakiplerinizi yenebiliyorsunuz işte. Açılmayan bazı kişiler var. Onları açıyorsunuz. Yani açıyorsunuz. Bunları sonra gösteririm size bunları. Ama şunu göstermek istiyorum. Bu araba yarışı. Süper bir araba yarışı ama çizildi yani. Güzel müzikleri var. Arabalar, Ferrari var. Şeye kadar yükselebiliyorsunuz bunda. İşte kim yaptıysa bilmiyorum ama güzel oyun. Bunları sonra gösteririm. Görmediğim için hangi oyunlar bilmiyorum. Size iki tane daha oyun göstereceğim. Bu Resident Evil 4. Yani siz bakarken Resident Evil 4 olarak bakıyorsunuz ama bu Resident Evil 4'tür arkadaşlar. Resident Evil 4 Capcom firması tarafından geliştirilmiş oyun. Oyunda Leon Kennedy diye bir abimiz var. Yani oyunda biz onu oynuyoruz. İlk bölümler çok güzel. O kargalar falan var. Kargalar vurunca Yani silahlar, kargaları vurunca, silahla kargayı vurunca içlerinden can, para gibi şeyler çıkabiliyor. Bu zombi öldürme oyunu arkadaşlar. Zombileri öldürüyorsunuz. Sonunda ileride bir tane boss var. Onu öldürüyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Ashley diye bir gerizekalı kız var. Yani ben o oyunu o yüzden oynayamıyorum. Ashley diye bir gerizekalı bir kız var. Onu buluyoruz. Onu babasının yanına götürmeye çalışıyoruz. Yani güzel bir oyun. Ashley'nin gerizekalılıkları yüzünden oynayamıyorum yani. Ashley'nin gerizekalılıkları beni hep öldürüyor bu zombilere karşı. Ashley yakalandığında zaten olay bitiyor. Arkadaşlar bu da Prince of Persia The Sands of Time. Bu oyun da güzel oyun. Kimin yaptığını bilmiyorum. Kuzenimle beraber 3. bölüme geçtik sanırım. Güzel bir oyun. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar oyun tanıtımımız bu kadar. Size diğer oyunlarımı oynayarak göstereceğim. Hani görmediğim için oyunların isimlerini de bilmiyorum. Size oyunlar isimlerini bildiğim oyunları tanıttım. Yani bugün YouTube'a video ekleyebilirim herhalde. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.